Selamünaleyküm. Hayırlı mutlu günler olsun inşallah. Hayırlı pazarlar olsun inşallah. Amin. Baklava yapıyorum bayrama. Akşam hamurumu yoğurdum. Sabaha kadar dinlendi. Sabahleyin kalktım. Saat 7'de. Bezilerimi aldım. Beziler biraz durdu yarım saat kadar. Dinlendi. Ondan sonra başına geçtim. Şimdi de yapıyorum maşallah. Ya kimse gelmez ama keşke gelseler de yeseler. İyi olur aslında. Eş, dost, akrabalarım, konum, komşum. Gelseler de keşke yeseler aslında. Gelemezler ki ama virüs var, yasak çıktı. Yasaktan dolayı hiç kimse kimseye varamaz zaten. Aslında yasağın çıktığı iyi oldu ya. Yoksa millet birbirine varırlar, bir sürü daha çok çoğalır hastalık. Satın alsam bir sürü para. Ne satın alayım? Yani biliyorum çok şükür. 3 tepsi yaptım. Şunu bir tepsi baklava 180 lira. 180 TL yani. Buna ne para vereceğim? Kendim biliyorum, kendim yapayım. Halledeyim, hak edeyim çok şükür. İşimi becerliyim yani. Evlatlarım, oğlanlarım, güzel kızım, gelinim, torunum, eşim beraber yer inşallah. Allah ağzımızın tadını bozmasın, güle güle yedirmeye nasip etsin. Bayramı da kurban olduğum Allah kazasız, belasız, acısız, kedersiz geçirmeye nasip etsin. Zaten dayım hasta. Mehmet Çalık hasta, virüse yakalanmış. Yoğun bakımda, durumu hiç iyi değil. Allah yardımcısı olsun, Allah iyiliğini versin, Allah şifa versin. Amin. Bütün hastalara, sadece kendimizi düşünmüyor, bütün hastalara, hastanede yatanlara Allah hep şifa versin. Allah kurtarsın ya Rabbim. Amin. Allah yardımcımız olsun. Allah'a emanet olun güzellerim. Haydi. Kendinize iyi bakın. Bay bay.